Tênake.
Boncuk. Hayvanlarımız çok az olduğu için yetersizdi. Mesela geçim kaynağımız iyi değildi. Çocuklar olduğu için fazla bir gelirimiz olmuyordu. Hemen satacaktık artık. İlk önce devletimiz böyle bir proje imkanı sunuldu. Ben de kendi ismimi yazdırdım. Bu projeden benim de ismim çıktı. İlk başta eşim istemedi doğrusuyla. Şimdi yapamayız, sen niye yazdırdın, sen niye böyle? Ama ben eşimden izinsiz yazdırdım. Onun haberi olmadı. Ben 80 tane hayvan aldım. 2 yıldır onunla uğraşıyorum. Gayet iyi geçiyor mesela. Devletimize Allah razı olsun. İyi bir imkan bize sağladı. Onun sayesinde köyümüzü terk etmedik. Mesela o olmasaydı, verilmeseydi gerçek köyü terk edecektik. Çünkü burada geçim yapacak bir şeyimiz yoktu. Bir şeyle uğraşacak bir şey yoktu. En fazla 20-30 tane koyunumuz vardı. O 20-30 tane koyunu mesela çoban parasını mı verelim, gelirimize verelim, çocukların geliri de. Bir değil, iki değil. İnsan birbirinin türlü derdi var. De geçmem için devlet bana öyle bir imkan sundu ki çok güzel, çok iyi bir şeydi. Mesela çok faydalanıyoruz gerçekten. Ben de, çocuklarım da, eşim de. Vallahi öyle çok seviyoruz hayvanlarımızı. Onlarla uğraşmak için çok güzeldir. Köy yerinde mesela insan köy yerinde oturması için bir şeyle uğraşması gerekiyor. Boncuk, Esma. <laughs> O tür isimler var. <laughs> Taktırmışız bazılarına.
Hatta aynen dedikleri gibi küçük enişte var. <laughs> Her birine birer isim taktırmışız. Eşim alıştı. Ondan sonra ilk başta bayağı sıkıntılıydı. <laughs> Yapamam, şudur budur, ben gidip çalışmaya gideceğim ya daha başına gideceğine, başkalarıyla çalışacağına, başkanın eline bakacağına. Kendi emeğinle, kendi ayağının üzerinde dur. Kendi çalış, kendi kazan. Gerek yoktur başkasının eline bakmaya. Mesela birisi bir lokma ekmek verene kadar insan burnundan getiriyor. İnsan kendi çalıştığı zaman, kendi cebinden kazandığı zaman daha bambaşka bir şeydir.
Kadınların böyle iş hayatına atılmasını, koyun hayvancılık olsun, başka sektörü olsun beni ayrıyeten çok mutlu ediyor. Özgül Hanım işini çok severek yapan bir yetiştiricimiz. Biz de gurur duyduk onu böyle görünce.
Teşekkür ederim.
Yani bunun daha da fazla yaygınlaşmasını istiyoruz. Hani kadınların daha çok böyle iş hayatında olmasını istiyorum ben kendi adıma.
150 falan.
Tamam, yavrularını aldın.
Yavrularını da aldım.
Memnun musun?
Çok memnunum gerçekten.
Çok güzel.
Çok memnunum. Allah razı olsun devletimizden de, şeyden de, Vali Bey'imizden de çok Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Boncuk, Boncuk gel. Boncuk gel buraya. Boncuk. Boni, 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 boni.